Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. İsim analizlerimizde bu videomuzda Büşra isminin analizini inşallah sizlerle paylaşacağız. Büşra, Arapça müjde demektir. Büşra, B, Vav, Şin, Ra ve Elif harfiyle uzatma, met harfiyle yazılır. Arapça yazılışına göre ebced değeri beş yüz dokuzdur. Esması Ya Reşid, Ya Allah tesbihidir. Ee, ismin ebcedine göre değerli taşı, bu isimlere iyi gelen değerli taş kalsit taşıdır. İsimdeki harflere göre karakter analizinden bahsedecek olursak bu isim, Büşra ismi, hisli, kuvvetli insanlardır. Çabuk sinirlenirler. Böyle biraz gücenirler, çabuk kırılırlar, hassastırlar. Duygular çok ön plandadır. Genellikle böyle işkolik insanlardır. İşine çok bağlı, sabırsızlardır biraz. Çok merhametlidirler, yardımseverdirler. Kendi menfaatlerini düşünmesini de pek bilmezler. <laughs> Anladınız mı? Ondan sonra böyle iyi bir kafası, hayli bir yeteneği var ama yani yararlanabildiği söylenemez kendisinin. Ama başkasının yardımıyla çok başarılı olabilir bu insanlar. İşbirliği menfaatlerinedir bunların. Yanlarında daima kendilerini destekleyecek, yol gösterecek birileri vardır. Bulunmalıdır da zaten. Bir kısmında böyle nasıl derler? Hani insanları kandırma, yalan da demek istemiyorum ama yalan çünkü Müslümana yakışmayan bir özellik. Ama bazen bulunabilir. Allah muhafaza etsin. Hepsinde yoktur İnşallah. Zevkler birinci plandadır. Sorumluluklardan kaçma arzusu da vardır. Bir taraftan da bu tiplerin hayatı epey ilginç geçer. Yani ummadıkları zamanlarda hoş durumlarla karşılaşabilirler. Yaptıkları iş dolayısıyla veya bulundukları mevki itibarıyla karşılarına tanınmış, başarılı, hoş tipler çıkar. Ve onlarla ikili ilişkiler veya normal sosyal ilişkiler kurma imkanı elde ederler. Ama tek başına kalınca fazla başarılı olamazlar. Dediğimiz gibi kişiliği kuvvetli kimselerin onları desteklemesi, yol göstermesi şarttır. Büşra, B, Ü, Ş, R, A. Bu ismi oluşturan harflerin değerler toplamı hocam on sekizdir. B iki U yedi Ş beş R üç A bir. Toplam on yedidir kardeşler. Bu değerlere bağlı olarak aynı değer ve aynı ayda doğan insanlar benzer özellik gösterir. Aynı değere sahip birkaç isim daha söyleyeceğim. Bu Büşra ismiyle alakalı. Elif ismi mesela, Meryem ismi, Dilek ismi, Emine ismi, Rahime ismi, Dilara ismi, Hülya ismi, Sevda ismi bunlar aynıdır. Büşra, Sevda, Leyla kök olarak, açıklık, kapalılık olarak da aynıdır. Erkek isimlerinde de bu isimlere Ayhan, Özkan, Volkan gibi isimler benzer özellik taşır diyebiliriz kardeşlerim. İsmi Büşra olan kardeşlerime duam, Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Merhametli insanlarla karşılaştırsın. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Selamun Aleyküm.